Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları 2022 Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Aşka dair, sağlığa dair, işe dair her dileğiniz gerçek olsun inşallah. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk yeni seyredenler için, ilk defa rast gelenler için açıklamamı yapayım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet sevgili kovalar. Bakalım Şubat'ta neler yaşayacaksınız? Bu fırlayan kartı koysak mı? Oo. Hızlı hızlı haberler, hızlı hızlı gelişmeler. Bu gelişmeler, haberler olumlu ve güzel. Bunlar iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her ne istiyorsanız, niyetiniz her neyse haberleriniz hızlı hızlı geliyor. Evet, İmparator kartı. Sizler hayatınızda düzen, istikrar isteyen, hani biraz inatçı insanlarsınız. Fazlaca önem veriyorsunuz. Herkes tabii ki önem veriyor da siz bir de güvenliğiniz konusunda inatçısınız. Yapı olarak da biraz inatçısınız, o görünüyor. Belki de kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Kendi patronunuz olmak istiyorsunuz. İlişkide kendi sözünüz geçsin diyorsunuz. Ve evet, burada kupaların altılısı, özlem çekiyorsunuz. Özlediğiniz birileri var hayatınızda, belki uzaklarda kalmış. Özlem çekiyorsunuz. Geçmiş hayatınızı özleyebilirsiniz. Ya da uzaktaki sevdiklerinizi özleyebilirsiniz. Bir özlem var orada.
Ve evet, değnek ası, ani gelecek bir fırsat, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, mutlaka bir fırsat sizi bekliyor. Değnek ası, bir mucize gerçekleşecek hayatınızda. Onu gösteriyor. Evet, bu sizin kartınız. Siz kılıç kralı ya da kraliçesi, hava burcu insanlarsınız. Ve daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Ve kafanız çok karışık şu ara. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Alıp veriyorsunuz kafanızın içinde niyetinizle ilgili. Ama diyor ki çözebileceğim bir sorun aslında, başkalarının dramlarından uzak dur. Evet. Ev mi almak istiyorsunuz? Evlenmek mi istiyorsunuz? İş kurup emniyette mi olmak istiyorsunuz? İş sahibi mi olmak istiyorsunuz? Evet, evlenme burada evlilik kartı, kupaların onlusu, evlilik kartı olduğu gibi tamamlanma enerjisi, emniyette olma enerjisi, emniyet kartı. Belki ailenizi emniyete almak istiyorsunuz, belki ev almak istiyorsunuz. Ya da evlenip hayatınızda kimse yoksa evlenip mutlu bir yuva kurmak istiyorsunuz. Huzurlu bir işiniz olsun istiyorsunuz. Ve gözyaşı var, kayıplar var, bir yas durumu var burada. Kupaların beşlisi. Belki bir kayıp yaşadınız. Üzülüyorsunuz, düşünüp düşünüp gözyaşı döküyorsunuz. Size diyor ki bu yas durumundan çık, dön arkanı bak, henüz kaybetmediklerim var. Ve dua var, dua ediyorsunuz. Dualarınız duyuluyor, karşılıksız değil. Yardım alacaksınız, hiç merak etmeyin. Hangi konuda dua ediyorsanız mutlaka yardım geliyor. Allah size yardım edecek. Evet, durumunuz, konumunuz, statünüz, her şeyiniz değişiyor. Bekarsanız evleniyorsunuz, iş kurmak istiyorsanız iş kuruyorsunuz, işiniz yoksa işe giriyorsunuz ve işte yükseliş var. Terfi edebilirsiniz, kariyerde yükseliş görünüyor.
Merak ettiğiniz bazı şeyler var. Bakın ay kartı çıktı. Korkularınız, endişeleriniz var. Belki geleceğe dair ya da ilişki içinde acaba aldatılıyor muyum? Ya da iş içinde. Korkular, endişeler var. Ama diyor ki belki rüyalarınız çok fazla bu ara. Sıkıntılı rüyalar görüyorsunuz. Bundan dolayı endişe yaşıyorsunuz. Ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. Evet, burada büyücü kartı, kendinize fazlasıyla güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her tür iş geliyor diyorsunuz. Her türlü imkan var benim elimde. Belki gerçekten kendi imparatorluğunuzu kurmak istiyorsunuz. İş içinde, ilişki içinde, belki kariyer içinde ve kariyerde iyi bir kariyer yapabilirsiniz. Yükseliş olabilir. Ve bir şeylere söyleniyorsunuz. Sinirleniyorsunuz. Bir konuşma yapmak istiyorsunuz belki uzaklarda kalmış biriyle alakalı. Hani barışırsam konuşacağım. Ya da canınızı sıkan bir olay var. Sert bir konuşma yapacaksınız. Bulutlar dağılacak tabii ki, sadece ilişki değil bu. Her ne konunuz varsa. Ve kupaların sekizlisi, yer değişikliği var. Gitmek istiyorsunuz. Belki ilişkinizi, belki evinizi, belki iş yerinizi ya da yaşadığınız yeri değiştirmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Bir fırsat kolluyorsunuz. O fırsat da aniden çıkacak karşınıza. Ve evet, fazlaca sabırsızlanıyorsunuz. Şu ara sinirli bir durumdasınız, söyleniyorsunuz. Bir şey için sabırsızlanıyorsunuz. Yani her neyse niyetiniz bir an önce olsun istiyorsunuz. Ve evet, yolculuk var. Kılıçların altılısı, mutlaka yer değiştireceksiniz. Ya taşınacaksınız ya bir yazlık almayı düşünüyorsunuz. Bir uzun yol görünüyor size. Ama diyor ki artık diyor hani rahat günler yakında.
Değişiklik var. İşinizi, evinizi, yaşadığınız yeri, şehri, ülkeyi değiştirebilirsiniz. Mutlaka bir değişim var sevgili kovalar. Ve kılıçası, aileyle ilgili bir sorun birdenbire çözülecek diyorum. Aile içi bir sorun da olabilir. Bir mesele, sizi ilgilendiren bir mesele de olabilir. Emniyetinizle alakalı bir mesele çözülecek diyor. Belki ev almak istiyorsunuz, belki iş kurmak istiyorsunuz. Mutlaka çözümlenecek diyor. Hani sade iş, ilişki değil, tabii ki eğitimde var, bunun içinde sağlıkta var ve memnuniyet var. Bakın gözyaşını bitiriyorsunuz ve mutluluk var, bolluk var, bereket var, sevinç yaşayacaksınız. Ve evet, Kupa Prensi, bir barış, bir teklif, iş teklifi, ilişki teklifi, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse bir teklifiniz var. Küs olduğunuz biri varsa barış görünüyor. Evet, kendi işini yapmak isteyenler varsa aranızda, serbest meslekle uğraşanlar çok başarılı olacaklar. Ellerinde yaptıkları iş çok iyi gelir getirecek. Yükseliş var çünkü. Belki de gireceğiniz bir işte ya da şu an çalıştığınız bir şirkette yükseliş var. Terfi görünüyor. Çünkü burada maddi durumunuzun iyi olacağı görünüyor. Eğer ilişki ise çok iyi bir ilişkiyle evliliğe gidilecek diyor. Eğitim de aynı şekil, başarılı bir eğitim alacaksınız. Ve tılsımların altılısı, beklediğiniz bir yardım ya da sizin yapacağınız bir yardım olabilir. Ama bu beklenilmedik mucizevi bir yardım geliyor anlamında size bir yardım gelecek. Çok sevineceksiniz. Bir konuda yardım alacaksınız. Evet, bir şeyler uzun zamandır ters gitmiş. Beklemedeymiş ama size diyor ki her ne konuysa artık tutumunu değiştir. Davranış biçimini, bakış açını mutlaka değiştir diyor. Ondan sonra başarı senin. Çünkü yapmak istediğin ne varsa yapacaksın. Ve her şey dengeleniyor artık. Bakın denge kartı. Bütün olaylar dengeleniyor. Niyetleriniz neyse dengeye oturacak. Sağlıkta da, işte de, ilişkide de, kariyerde de, eğitimde de her şey artık dengeye oturacak. Öyle bir zaman geliyor. Ve olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Hayatınızdan evet memnun değilsiniz. Yaşadığınız yerden.
Ve elinizdekiler yetmiyor. Yeni fırsat istiyorsunuz. İlişkide, işte, kariyerde, eğitimde ya da sağlıkta. Hiç ummadığınız bir fırsat çıkabilir karşınıza. Kafanızı kaldırın ve bakın diyor. O fırsat sizin değişiminize neden olacak. Yani belki bilinç olarak da değişiyorsunuz. Evet, uykusuz, huzursuz geceleriniz var sevgili kovalar. Bir şeylerden pişman olmuş gibisiniz. Uykularınız kaçıyor. Endişeleriniz var. <clears throat> Kılıçların dokuzlusu. Diyor ki endişe çalıştırma, endişelerini meleklerine bırak. Gereksiz diyor yaptığın kaygı, korku, endişeler. Evet, ermiş kartı sabırlı ol diyor. Yapmak istediğin ne varsa mutlaka gerçekleşecek. Çünkü bir değişim var, yola çıkış var. Niyetin her neyse mutlaka olacak. Taşınmak, ülke, şehir değiştirmek, tatile çıkmak, sabırlı ol diyor. Mutlaka olacak, dua et diyor. Evet, ev mi almak istiyorsun? Belki ev almak istiyorsunuz ailenizle birlikte oturmak için. Bu oturduğunuz, hani yazlık almak isteyebilirsiniz ya da kiracısınız, kendi evinizi almak istiyorsunuz. Onunla ilgili bir sorun kesinlikle çözülüyor. Bakın sürpriz var. Paranız şu an yetmiyor. Tılsımların yedilisi. Yatırım yapmak istemişsiniz ama paranız yetmemiş. Belki de uzun bir süredir beklemişsiniz. Artık sürpriz bir gelişmeyle sorun bitiyor zaten. O yatırımı yapacaksınız. Tabii ki bu iş için de aynı şekil. Kariyer içinde, eğitim içinde büyük bir gelişme, sürpriz bir gelişme var. Ve burada bir konuşma var. Değneklerin ikilisi. Yaptığınız bir konuşma var ama sonucu henüz belli değil. Anlaşıp anlaşamayacağınızı bilmiyorsunuz. Konunuz neyse. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık hepsi içinde. Sonucunu bekliyorsunuz. Sonucu olumlu olacak çünkü sevinç var, gözyaşı, ne kadar olumsuz da düşünseniz sonucu mutlaka sevinç. Ve kötü bir dönem bitiyor hayatınızda. Bakın kılıçların onlusu. Geçmişte yaşadığınız her ne varsa, sağlık sorunu, çevrenin verdiği baskılar, yükünüz, her şey bitiyor. Siz şu an Umut yok gibi görüyorsunuz ama güneş doğmak üzere. Bakın kılıçların onlusu kötü bir dönemin biteceğini söylüyor size. Ve evet, bir hayli gitmek istiyorsunuz. Kılıçların yedilisi. Burada da bir gidiş enerjisi var. Bir yerlere çekip gitmek istiyorsunuz. Ya ilişkiden ayrılmak istiyorsunuz, ya olduğunuz yerden, ya işten, ya kariyerden, ya oturduğunuz mevkiden bir gidiş var. Mutlaka bir değişim sizi bekliyor sevgili kovalar. Ve bakalım melek kartımız ne söyleyecek? Evet diyor. Bakın kalbindeki sorunun cevabı evet. Niyetiniz her neyse mutlaka evet, evet, evet kabul edilmiş. Dualarınız kabul olmuş. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim yeni izleyenler için, ilk defa denk gelenler için. Ve gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.